Bak bak bak, gördün mü? Özlemiş seni. Gördün mü Melek? Ay şunlara bak. Gelin bakayım. Evet gel. Bak bak bak, hepsi de seni bekliyor. Gördün mü, köye geldik.
Küçükler.
Evet, küçük pisikler <laughs> eve kaçıyorlar Melek.
Ay küçükler.
Küçükler büyük kızım, onlar büyüdü büyüdü. Önce küçüklerdi. Bunlar önceki küçük olanlar. Sen yavruyken hatırlıyorsun ya. Bunlar onlar bak kocaman olmuş. Bak bak bak.
Kaçınca.
Gördün mü?
Anne, ama dernek de buradaydı.
Evet, önceden inekler buradaydı kızım. Ama şimdi kışı geldi ya, üşüdükleri için içeri koymuş Elif onları. Tamam mı? <laughs> Hadi git. <laughs> Nasıl kaçıyor gördün mü Melek?
Güzel peşinden.
Evet, Güşen'in peşinden gidiyor. Çünkü Güşen onların annesi. Bak bak, hepsi birden gidiyor bak.
Hani biri ne olmuş biri?
Biri ahırdadır belki de. Ha, o da geliyor bak. Beş tane mi? Aa, yedi. İkisi ne oldu? Bir öldüydü zaten Müjgan, diğeri ne oldu?
İkisi gitti gezmeye gitti.
Gezmeye gitti. Sahiplendirdin mi?
Çocuğu götürdü.
<laughs>
Bir sulaç getiren çocuk.
Ha, iyi yapmışsın ya, yedi tane zor.
Yedi. Beşinci
<laughs> Gel gel gel. Ne yiyeceksiniz siz? Ne yiyeceksiniz he?
Hadi gidelim.
Aa, Melek Güşen'in portakalları ne güzel olmuş, gördün mü?
Büyümez.
Evet büyümüş ama kopartma sakın, tamam mı? Geç.
Hmm.
Kamkatları. Limon büyüdü mü?
Limonum dokuz tane.
Oo maşallah. Bak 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 bak.
Geç sürüp gel geç. Geç.
<laughs> Melek kavuşamasın onlara.
Bunları ne? Dibine yumurta mı? Bir şeyler yaptın mı?
<laughs> Niye bakıyor ahıra mı? Kameradan ahıra bakıyor. <laughs> Ama karanlık olmuş. Elleri kapatmış eve geliyormuş, tamam mı?
Asıl kuyu gözüküyor.
Evet, kuyruğu görünüyor sadece bir tanesinin. Başka da yok. Ona oturma kızım, düşersin.
Ha, çevireceğimiş.
Ay, gördün mü Melek? Bak bak, paşa kocaman olmuş bak. Bak hepsi de duruyor bak, minikler de orada, gördün mü?
Anne ben şuradan geçeyim mi?
Geç.
Geç.
Özledin mi sen? Git de bak hadi.
Sana nerede?
Küçük dana büyüdü kızım, o yazın küçüktü. Gel.
Bak orada en sonda.
Ay Ulvi burada kızım, sen bunu sütle büyütmüştün ya, bak o da sana bakıyor bak. Ulvi. Bak Melek, küçük paşa burada, gördün mü küçük paşayı? Melek.
Küçük paşa.
Evet hadi ama yanına yaklaşma çok, tamam mı?